Yeniçağ Televizyonu'ndan herkese mutlu günler diliyoruz değerli izleyenler. Bugün yine gündemi değerlendireceğiz. Gündeme dair sorularımız olacak. Eski İçişleri Bakanı konuğumuz olacak. Aynı zamanda Yurt Partisi Genel Başkanı Sadettin Tantan bizlerle birlikte olacak. Efendim bugün programımız boyunca kendisine hem gündeme dair hem Erdoğan'ın açıklamalarına dair hem de enflasyon rakamlarına dair sorularımızı yönlendireceğiz. Öncelikle Sayın Tantan, bizleri duyuyor musunuz?
Doğrudur, duyuyorum sesinizi. Evet.
Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Erdoğan'ın açıklamalarıyla başlamak istiyoruz. Aslında iki bin yirmi üç seçimlerine her zaman değiniyor Erdoğan ama son Ankara Sincan'da yapmış olduğu açıklamasında erken seçim olabilir gibi sinyal verdi. Yani aslında kadın çalışanlara seslenerek çalışmalara başlanılmasını istedi. Sizin öngörünüz nedir Sayın Tantan? Sizce erken seçim olabilir mi? Olmalı mı? Siz ne diyorsunuz?
Türkiye çok sıkıştı. Ee, tabii ki Türkiye'nin acilen e, siyaseten e, erken seçim kararını vermesinde büyük fayda var. Çünkü görüldü ki bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsil kabiliyeti olan milletvekillerinin ülkesi ve milleti için bir şey yapamadıkları, liderlere tabi oldukları, liderlerin hakimiyetinden dolayı da ülkenin ve milletin çıkarlarını düşünemedikleri görülüyor.
Hı hı.
Ee, Sayın Erdoğan da iktidarını devam ettirebilmek adına, kendi hanedanlığını korumak adına e, yine parlamenter sisteme geçildiğinde meclisteki çoğunluğuyla iktidar olacağını biliyor ve görüyor. Çünkü muhalefet çok zayıf e, ve halkla bütünleşememiş vaziyette.
Evet.
E, muhalefeti de kendi içinde ayrıştırarak e, kendisine oy verenlere daha da sıkılaştırmak istiyor ve söylem, davranış ve eylemleri de bunu görüyoruz.
Hı hı. Peki e, Sayın Tantan, sizce Erdoğan yeniden aday olacak mı? Bu konuda bir öngörünüz var mı?
Erdoğan e, tek başına e, Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesindeki kendisine verilen görevi e, çok fazlasıyla yerine getirdi. Türkiye'nin değişim dönüşüm projesinde bütün e, kurumsal altyapıların çökmesinde, okullaşmaların orta, ok, e, yıllardan bu yana gelen e, okullardan e, gelen e, okul disiplini, sevgisi, saygının ortadan kaldırılmasından, devlet disiplini ortadan kaldırılmasından, liyakatın ortadan kaldırılmasından, cehaletin hakim kılınmasına, e, yaygın bilgi ağlarının halktan e, ki bilgi birikimlerinin halktan saklanmasına kadar burada çok büyük muvaffakiyet elde etti.
Hı hı.
Bunu da muhalefeti kullanarak da bunu yaptı. E, ve şimdi de kendi bu bakımdan da yapmış olduğu bu çabaların ve çalışmaların e, bir şekilde elinden almasını istemiyor.
Evet.
Statüsünü kaybetmek istemiyor.
Hı hı.
Hakimiyetini kaybetmek istemiyor. E, ve e, o açıdan da muhalefetin sürekli dile getirdiği erken seçim tartışmaları onun için bir ilaç gibi gözüküyor.
Evet.
Yani Erdoğan buna sarılabilir bir anda sandığı koy dediği zaman e, ve aynı Büyükşehir Belediyelerinde olduğu gibi e, meclis üyeleri A K P'li olur.
Hı hı.
E, başkan farksız olabilir ama meclis üyeleri A K P olan e, özellikle Türk Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sayısı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüksek olduğu takdirde e, onların seçeceği Cumhurbaşkanı e, yine A K P'li olur. Bir başkası olamaz.
Hı hı.
Bunu da iyi görmek ve okumakta fayda var.
Peki evet, anayasaya göre bir kişi en fazla iki defa olabiliyor, değil mi?
Yani e, efendim anayasa ayaklar altına almış bir iktidar var.
Evet.
E, işine geldiği zaman yasa tanımayan bir iktidar var.
Hı.
Tek başına hükümet sisteminde ne meclisi tan meclise ihtiyaç duyduğu zaman meclisi tanıyor, ihtiyaç duymadığı zaman hiç tanımıyor.
Hı hı.
E, bakanları onun birer memuru gibi. Artık e, siyasetçi, bürokrat e, ve mafya ilişkileri e, artık irim vaziyette yurt içinde yurt dışında akıyor yani her zeminde. Ve bütün dünya bu tartışılıyor. Bu bakımdan bunlara karşı mücadele edemeyen bir iktidar var.
Hı hı. Peki e, iki bin yirmi üçte olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Erdoğan'ın her zaman söylediği gibi, daha önceki konuşmalarında belirttiği gibi e, iki bin yirmi üçte olursa e, sizce geç kalınmış mı olur? Bu duruma ne yorum getireceksiniz Sayın Tantan?
iki bin yirmi üçte seçim kalmaz. Neden kalmaz? Çünkü Türkiye dış politika bakımından ve Azerbaycan, şey, Afganistan'da, e, Türkiye Afganistan'da, Türkiye Suriye'de, Türkiye Doğu Akdeniz Havzası'nda, Türkiye Doğu Karadeniz Adası'nda e, ve Türkiye Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmada Türkiye her yerde kullanmak isteniyor ve Türkiye burada maalesef kendi iradesini temsil edebilecek bir güç ve şeyde değil, yapıda değil.
Evet. Hı hı.
Potansiyel gücü yüksek fakat irade gücü tutsak olduğu için hareket kabiliyeti çok zayıf. Ve iktidar da e, kendisini kullanan güçler bakımından hala kullanmak istendiği için de ona karşı da gelemiyor, gelemiyor. Yani bugün bizi Suriye'ye sokan ve Suriye'de Suriye'de düşmanlaşmamızı isteyen Amerika, İngiltere, İsrail'in çıkarları doğrultusunda biz orada hareket kabiliyetimiz yok. Suriye ile Lübnan'da, Irak'ta birleşsek bu Batı oyununu bozacağız. Ona karşı da bir şey yapamıyor iktidar. Muhalefet de bu konuda hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bakın bugün muhalefetin Suriye politikası nedir dediğiniz zaman ne konuşacak? Muhalefetin bu konuda bir vizyonu var mı? E, zaman zaman İYİ Partili yetkililer çıkıyorlar, konuşuyorlar, haykırıyorlar ama e, o da bir parti politikası şeklinde e, dönüşse e, belki e, hem Suriye politikası daha netleşmiş olacak hem de Türkiye'nin kendisini kuşatan ülkelerle, yani geçmişteki beraber yaşadığı ülkelerle beraber kalkınma modelini belki hayata sokacak bir projeyi ortaya koyacak. Yani bugün sizin ulusal güvenlik stratejisi, stratejisi belgeniz nedir dediğiniz zaman herkes acaba Amerika, İngiltere, İsrail, Almanya, Fransa ne der diye bakıyor. Böyle bir rezalet olabilir mi siyasette?
Hı hı.
Olamaz. Aslında Türkiye'nin bölgesinin havzasının önü çok açık. Ama bu gücü kullanacak siyasette güç olmadığı için, siyaset çok kirlendi ve kimliksizleştiği için yeni bir siyasi kimliğe ihtiyaç açık ve net. Ve bu siyasi kimliğin oluşmasında Cumhuriyet Halk Partisi e, bunu sağlayamıyor, kendi içinde kavgalı ve ki, İYİ Parti bunu yapabilir. E, o, o bakımdan o da halkına, milletine görecek bir ulusal güvenlik siyaseti belgesini ortaya koyması gerekir. E, ve İYİ Parti'nin içinin karıştırılması bakımından sarayla görüştüğü şeklindeki bir takım haberler ortaya atılıyor. Gerçi Meral Hanım bunu yalanlamış olsa dahi e, o söylentiler insanların kafalarında kuşku yaratıyor. Algı yönetimi bütün televizyon ve gazeteler, sosyal medya A K P'de, A K P'ye ait olduğu için e, bayağı kullanılabilir bir vaziyette. Ben derim ki siyasetin kirliliği açık ve net. Siyasetten beslenenler, çıkar sahibi olanlar her partide e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kullandığı bir sürü siyasetçi var. Onlara verdiği ihaleler bakımından, e, onlara verdiği bir takım açılımlar bakımından bu siyasi kimlikler hepsi biliniyor artık. Her şey açıkta. Hiçbir şey kapalı değil. O bakımdan da Dubai'den yapılan bir takım açılımlar, bilinen birer gerçekler. Devletin içinde de artık siyasetin bu kirliliğinin devam edemeyeceğini gören e, bu millete, vatana, millete ait karakterli yapılarında bir şekilde e, bu açılıma katkı sağlamış olması da önemli.
Evet.
Özellikle NATO'nun askeri kanadı, siyasi kanadı, istihbarat kanadının hala siyasetteki tutsaklığının göz ardı edilmemesi gerekiyor. E, ve Türkiye bakımından da çok önemli. Ve Türkiye kendi evlatlarıyla bunu, bu zincirleri, bu halkaları yıkacaktır.
Hı hı.
Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın.
Hı hı. Peki e, Sayın Tantan, aslında e, ekonomi verilerini de sormak istiyoruz ama e, enflasyon rakamlarına geçiş yapmak istiyorum. Yeni TÜİK verileri gelmişti. E, üFE'de ve TÜFE'de büyük sıçrayışlar mevcut. E, arasındaki fark yüzde yirmi beş, yirmi beşlik bir puan farkı. E, bu şu anlama gelir. E, üreticiler fiyatları tüketiciye e, yansıtmıyor mu acaba? Bu mümkün mü bununla? E, diğer seçenekte vatandaşa yansıyan enflasyon rakamlarıyla oynanıyor mu sizce?
Efendim bu iktidarın zaten uzun zamandan bu yana e, halka gerçek bilgileri vermediği bir vaka ve gerçek. Bu hemen her alanda, yani sadece ekonomide değil ki. Şimdi Kanal İstanbul'la ilgili hiç halkına pay, bilgiyi paylaşıyor mu?
Evet.
Paylaşmıyor. Ne için yapıyorsun? Söylemiyor.
Hı hı.
Bundan ne müddet umuyorsun? Söylemiyor. Hiçbir projesini paylaşmıyor ki. Bir üstelik, üstüne üstlük belediyeleri tehdit ediyor ve belediyelerin var olan e, yetkilerini ortadan kaldırmak için devlet gücünü kullanıyor. Böyle bir iktidarla Türkiye karşı karşıya. Bu bakımdan bugün Türkiye e, mali ve ekonomik anlamda büyük borçlarla borçlanmaya devam ediyor. Aslında Türkiye'de güvenilir bir iktidar olsa, ülkesine, halkına, uluslararası alanda e, ki kuruluşlara e, destek verecek bir iktidar olsa e, otomatik olarak parayı bulabilir. Hem de çok düşük maliyette parayı bulabilir. Bugün iktidara güvenilmediği için yabancı yatırımcılar da Türkiye'den artık kaçmaya başlamış vaziyette.
Hı hı.
Türkiye'de Türkiye'de acil bir şekilde güvenilir bir siyasi yapıya ihtiyaç var. Bu yapı oluştuğu takdirde Türkiye'nin e, ekonomik anlamda, mali anlamda, sektörel bazda, sanayide, e, ticaret, işte sanayide, hizmet sektöründe ve hatta turizmde, e, tarımda, hayvancılıkta her alanda sıçrama yapabilir. Büyük güce ulaşabilir. Çünkü Türkiye'nin insan gücü e, bu konuda yetişmiş vaziyette. Engelleyen olan, e, Türkiye'nin kalkınmasını engelleyen olan kim biliyor musunuz? Kirli ve kimliksiz siyasetçi. Acı olan bu. Her şeyden pay isteyen bir siyasi anlayış var. Artık onların pislikleri, ki, kirlilikleri dökülmekte, dökülmeye devam etmekte.
Hı hı.
Yani bu iktidar artık e, geçmişten de ders almıyor. Kendisinin İran Şahı'nın akıbetinden ders almıyor, Saddam'ın akıbetinden ders almıyor, Hüsnü Mübarek'in akıbetinden ders almıyor, Çavuşesku'nun ve hanımının akıbetinden ders almıyor. E, e, nasıl e, yok edildiğini, niçin yok edildiğini, kimlere rüşvet verdiğini e, bütün dünya biliyor ve ona da destek veren maalesef bu siyasi iktidar ve hala bu siyasi iktidar Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in çıkarları doğrultusunda hareket etmeye devam edecek?
Hı hı.
Yoksa kendi kimliğine, kendi ülkesine, milletine geri mi dönecek? Sorun bu. O bakımdan da siyasetçiler acil sandığı koy. Peki sandığı koyduğu zaman soru şu: iktidarın örgütleme bakımından, yerel bakımdan, vakıf, dernek, sivil toplum örgütleri e, bir sürü oluşumları var, altyapıları var. Onları hala e, parasal olarak desteklemek için her türlü çaba içerisinde.
Hı hı.
Bunlara karşı muhalefetin hiçbir altyapısı yok. Sadece e, klasik anlamdaki söylem ve davranışlarla oy mu alacağınızı zannediyorsunuz? Sizin vizyonunuz da komşularınızla ilgili ilişkilerinizde sadece söylemde değil ki. Nasıl bir kalkınma modelini ortaya koyacaksınız? Hep ifade etmek istiyorum. Türkiye içeriden ve dışarıdan çökerten özellikle silahlı ve silahsız örgütlerin yurt içinde ve yurt dışındaki mal varlıklarına el koymak için hala şu anda meclisi harekete geçirebilir ve bu konuda yasal bir takım düzenlemelerle bunu sağlayabilirsiniz. Bunun için parlamentoya taşımıyorsunuz. Soru bu. Niye bunu yapamıyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu, dostlarımızla beraber biz onlarla beraber iktidar olacak diyorsunuz. Dostlarınız kim? Hala dostlarınız dediğiniz e, bu ülkede, bu ülkenin İngiliz emperyalizminin tutsağına düşürülmesinde özellikle fotoğraf vermiş olan insanlarla mı hala yola çıkmak istiyorsunuz? Onlarla mı beraber olmak istiyorsunuz? Bugün P K K'nın, Y P G'nin Türkiye Batı İstihbarat Örgütleri tarafından hala bir tehdit olarak ordu haline dönüştürülmesinde bunu görmüyor musunuz? Buna karşıyız hepimiz. Bugün Kürtçülük hareketinin, Ermeni soykırım hareketinin hangi güçler tarafından kullanıldığını, özellikle Suriye'de, Irak'ta hala İngiliz istihbaratının orada aşiretler üzerindeki etkisini ve Türkiye ile beraber hareket etmek isteyen e, aşiretleri e, Türkiye onlara kucak açması gerekirken onlarla karşı niye diyalog içerisinde değilsiniz? E tabi işte bütün bunlar Türk siyasetinin hepsi başlı başına bir sorun. Türkiye'de maalesef e, Türkiye ile beraber hareket etmek isteyen ve P K K'nın tutsağından, tehdidinden kurtulmak isteyen, hatta siyasi tutsaktan kurtulmak isteyen e, Kürt vatandaşlarımız var. Şu şekilde bak, bakmamız gerekiyor dünya coğrafyasına.
Bugün Afganistan'da, bugün e, Doğu Karadeniz Havzası'nda özellikle devlet destekli, İngiliz devlet destekli tehditler bir tarafa, ama şirketler bazında bakıldığında şirketler e, ülkeler içerisinde bir beraberlik içerisindeler. Bunu böyle okumakta fayda var. Afganistan'da da, Doğu Karadeniz Havzası'nda da, Doğu Akdeniz Havzası'nda da, Irak'ta da, Suriye'de, her yerde bunu bakmak gerekiyor. Eğer bir Norveç e, küresel güçlerin bir istihbarat adası gibi gözüküyorsa, oradan e, Rusya kuşatma altına almak isteniyorsa, Kıbrıs'ta özellikle Amerika'nın, İngiltere'nin bir istihbarat adası olarak bakmak gerekiyor. Onun için Kıbrıs artık bir Türk adasıdır ve o bakımdan da orada bir istihbarat adası olarak Türkiye'nin orada kullanıma açık olması ve oradaki açılımın Türk kimliği tarafından açılması gerekiyor. Bu yapılabilir. Ve Türkiye her taraftan istihbarat ağı içerisinde bu şekilde yoluna devam edebilir mi?
Hı hı.
Edemez.
Evet. Peki e, Sayın Tantan, aslında ekonomiye bir geçiş yaptık. E, enflasyonla dair e, bir sorumuz vardı ama bunun dışında Erdoğan'ın da ekonomiyle ilgili bir açıklaması olmuş. Yurt dışı altınlarımızı getirdik diyor açıklamasında. Ekonomimizi saldırılara karşı güçlendirdik demiş konuşmasında. E, siz ne diyorsunuz, katılıyor musunuz ekonomi hakkındaki bu söylemine Erdoğan'ın?
Efendim artık e, Cumhurbaşkanı'nın e, söylemlerine hiç dikkat almanıza gerek yok. O ülkeyi yönetemiyor ki. Yönettiğini mi zannediyorsunuz? Ülke yöneten Cumhurbaşkanı bu kadar kirliliğe karşı sessiz kalabilir mi? Kurumların bu kadar yıpratılmasına sessiz kalabilir mi? Dördüncü sanayi devrimine doğru giderken hala e, gençliğin zihinlerin açılması, gençliğin ufkunun açılması bakımından yeni bir e, eğitim sisteminin e, uygulamaya sokulması bakımından hala bir vizyonsuz, e, hala bir şey üretemeyen e, bir yapıyla yoluna devam etmek isteyen bir Cumhurbaşkanı'nın söylemine kulak basmamız gerekiyor. Asla. Çünkü artık ülkeyi yönetemeyen bir Cumhurbaşkanı var. Yönetmek istese de halkına geri dönemeyen, kazanımlarını kaybetmek istemeyen bir Cumhurbaşkanı var. Tehdit altında. Bugün Türk siyaseti artık kirli ve kemiksizliği onu tutsak almış vaziyette, kımıldayamıyor. Halkınla bütünleşemiyor, halkını tehdit ediyor. Şimdi böyle bir siyasi anlayışın, ekonomi politikaları, siyasi politikaları sandık koyması bizi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü artık o kaybetti.
Artık kazanamaz. Bu ülkede Adalet ve Kalkınma Partisi örgüt suçun derebeyleri zemin kaybetmemek adına, hakimiyetini kaybetmemek adına, paralarını kaybetmemek adına bir aradalar. Halkı da süreç içerisinde beslediği için onu kaybetmek istemeyen bir halk var. Parayla tutulan bir halk var. Bunu kaybetmek istemeyen halbuki devletin verdiği imkanlar ve kabiliyetler, e, özellikle özel döneminde ortaya konmuş olan e, bu halkı destekleyen fonlar sanki A K P veriyormuş gibi e, uygulamaya sokulduğu için de iktidarı kaybetmek istemeyen bir halk var. Halbuki bunu veren devlet. İşte bu algı operasyonu insanları da kitlemiş vaziyette. Yoksa ülke ve halk nezdinde sektörel bazda, hizmet, hizmet sektörü bazında, uluslararası alanda ve ülke içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi diye bir parti yok. Biz onu, e, biz yeni bir siyasi kimliği ortaya koyacağız. Bundan kimsenin şüphesi ve tereddütü olmasın. İnsanlar son derece güçlü olması lazım. Ülkesine ve halkına sahiplenmesi gerekiyor. Türkiye yurt dışından çok düşük faizde her türlü sermaye tedarik edebilecek güç ve kapasiteyi güvenilir siyaset ve politikalarla bunu sağlayabilir. Bunu yapabilir. Bu güç hepimizde var. O bakımdan da kimsenin korkmasına da gerek yok.
Hı hı. Peki Sayın Tantan, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Yani burada söylemek istediğim konu şu. Bir ülkelerin, devletlerin kendi politikaları var. Bir de ülkelerde, ülkeleri ayakta tutan küresel şirketlerin politikaları var. Küresel şirketlerin politikaları bizi boğmuş vaziyette.
Evet.
İktidar sahipleri de küresel şirketlerin politikalarına tabi vaziyette. Devlet politikası, devlet politikası yok zaten. Olsa Türkiye bu duruma düşemez ki. Kurumların içerisinin bu kadar çabuk çökertilmesinde bir politika olmadığından kaynaklanıyor. Türkiye'nin şirketlerinin de politikası tehdit altında olduğu için de sermaye birikimi de özellikle bu bugünkü iktidar tarafından sermaye, birikmiş sermaye, yıllardan beri gelen bütün e, birikimler, kazanımlar belli güçlerin üzerine oraya aktarılmış ve hatta iktidar sahibi tehdit bile ediyor. Bu paraları ödemek mecburiyetsiniz. Çok acı bir gerçek bu. Ve bugün çökmüş ve çökertilmiş bir zihinsel iktidar var. Türk siyaseti var. O bakımdan da önümüz açık, geleceğimiz açık ve bir şekilde bu kirlilikten bu millet bu kirliliği ortadan kaldıracaktır.
Bu bütün bu imkanları, kazanımları kim kazanmışsa, siyasetçi, bürokrat, iş adamı, her kimse dünyanın neresine kaçarsa kaçsın, onlar mutlaka ülkeye getirilecek ve millet huzurunda, adalet zemini üzerinde yargılanacaklar ve bütün kazanımları hazineye irat kaydedecektir. Bundan da hiç kimsenin şüphesi ve korkusu olmasın. Yani bu ülke hiçbir şekilde örgütlü suçun derebeylerine terk edilemez, yönetimine terk edilemez. Hiçbir şekilde mafyamsı yapılara, kirliliğe, tes, e, kirlilik e, ve halkı tehdit eden yapılar asla e, teslim edilemez. Bu ülkeyi özgürlük, adalet ve güvenlik zemininde bu ülkeyi yönetecek namuslu, vatanperver insanlar vardır ve bunlar bu yönetime taliptir ve onlar yönetecektir.
Hı hı. Peki Sayın Tantan, çok teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için. Evet değerli izleyenler, eski İçişleri Bakanı ve Yurt Partisi Genel Başkanı Sadettin Tantan bugün canlı yayında konuğumuzdu. Kendisiyle hem Erdoğan'ın Ankara Sincan'da yapmış olduğu konuşmaları hem iki bin yirmi üç seçimleri, acaba erken seçim olabilir mi, bir kişi iki kez aday olabilir mi sorularımıza yanıt verdi. Aynı zamanda ekonomiyle ilgili de e, sorularımızı yanıtladı. Sayın Tantan TÜİK verileri ve enflasyon rakamlarını da değerlendirmelerde bulundu. Programımızın, yayınımızın sonuna geldik. Farklı konularla yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.